Merhaba, ben Şengül Sisli, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Görüntü işleme dersinin final ödevi olan Deep Learning Onramp uygulamasının özet kısmına geldik. Şimdi orayı beraber yapacağız. Gördüğümüz gibi 5. kısımdayız. Özet. Burada bahsettiği şey yuvarlak kurt canlılık ölçüm projesi. Şimdi mikroskopla kurtların yakınlaştırılmış görüntüleri var şu an önümüzde. Bunlar canlı olanlar, şöyle büklümlü gibi olanlar canlı olan kurtları temsil ediyor. Bu düz olanlar da ölü kurtları temsil ediyor. Şimdi biz bunların <coughs> hangilerinin ölü, ne kadarının ölü, ne kadarının canlı olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bazılarında hem canlı, şurada gördüğümüz gibi, hem de ölü olanlar var. Hangisi daha fazlaysa, yani canlı olanlar daha fazlaysa canlı, ölü olanlar daha fazlaysa ölü kurt diyoruz. Elimizde canlı kurtların ve ölü kurtların imajları var ve hazır bir kod kullanacağız. Pardon, şu aşağısındaydı. Elimizde işte 93 tane imajdan hangisinin ölü, hangisinin canlı olduğunu biliyoruz. Bu kodu çalıştırıp kullandığımız zaman karşımıza bir şey gelecek, matris gelecek. Oradan ne olduğunu anlayabiliyoruz. Şurada mıydı matris? Evet. Şimdi burada canlı olanların 19'una da canlı demiş. Bunu doğru bilmiş. Ama ölü olanların 2 tanesine canlı demiş. Burada bir <coughs> yanlışlık yapmış. Gördüğümüz gibi. Bu kodu çalıştırıp direkt şunu indirip bilgisayarımızı kurup çalıştırıp kullanabiliyoruz. Burada test edebiliyoruz. Ama bunun için masaüstü versiyona ihtiyacımız var. Biz şu an masaüstü versiyonunu kullanmıyoruz. Diyor ki GPU'nuz eğer yapay zeka, derin öğrenme bunları destekleyen bir GPU ise, yani ekran kartımız, bunu çalıştırmak 1 dakikadan daha kısa sürer diyor. Şöyle MATLAB download dediğimizde
Congratulations, you're on.
trial software deyip bunu bilgisayarımıza kurabiliyoruz. Ama bir ay ücretsiz kullanabiliyoruz. Şunu da kapatalım. Bizi tebrik ediyor şu an.
Şimdi sesini kapatacağım ve kendim anlatacağım. Buraya kadar <coughs> basit seviyede derin öğrenme MATLAB'da nasıl yapılır bunu gördük. Konvolüsyonel sinir ağlarıyla resimleri ayrıştırdık. Ama derin öğrenmeyle farklı işlemler de yapabilir. Otomatik sürüş sistemlerinde kameranın gördüğü alanda ağaç var mı, ev var mı, işte ağaç varsa nerede, yeri nerede, insan var mı işte, yol çizgileri falan, bunları tespit edebiliriz. Hava tahminleri yapabiliriz. Örneğin mesela Ankara'da çarşamba günü hava nasıl olacak? Bunu tahmin edebiliriz. Bir önceki bilgilere bakarak bunları bize söylüyor. <coughs> Derin öğrenmede ne kullanacağız? Ağ yapısını tasarlama bizim için önemli. Hazır ağ yapısını alıp transfer öğrenme ile kullanabiliriz. Bunu eğittikten sonra tabii ki birkaç katmanı değiştirip eğitip kullanabiliriz. En baştan ağı da tasarlayabiliriz. En baştan tasarlıyorsak, şimdi burada anlattığı şeyler ağı eğitme kısmı falan. Pre-trained yani eğitilmiş ağ. Şimdi en baştan ağ tasarlıyorsak katmanlar var ve biz ne yapıyorduk? Eğitilmiş ağları değiştirirken, yani training learning kısmında sadece son katmanında birkaç değişiklik yapıyorduk. Örneğin biz 5 kategoriye ayırmak istediğimiz için o kısmı değişiyorduk. Fully connected yani tam bağlantı katmanını değiştiriyorduk mesela. Ama baştan bir ağ tasarlayacaksak giriş katmanında ne olacak? Ortalardaki katmanlarda ne olacak? Yani mesela şurada max yazan bir katman var. Buradaki tüm katmanların özelliklerini tek tek belirlememiz gerekiyor. Bunların ne işe yaradığını belirlememiz lazım. Kendimizi geliştirmek için MATLAB for Deep Learning bu kursu da kullanabiliriz. Bu uygulamayı da yapabiliriz. Bundan bahsediyor. İnternetim biraz yavaşladı sanırım. Evet, bu video bu kadardı. Burada kursu bitirdiğimizi söylüyor.
Deep Learning with MATLAB'a geçiş yapabilirsiniz diyor. Kendimizi geliştirmek istiyorsak bunu da kullanabiliriz. Diyor ki bu kursu nereden öğrendin? Önümüze bir anket çıktı kursu bitirdiğimiz için. Bu kursu bize bir hocamız verdi. Görüntü işleme, image processing. Küçük yazalım. Image processing dersinde. Kursun zorluğu bence iyiydi. Kurs faydalı oldu mu? Oldu. Arkadaşlarımıza önerir miyiz? Zaten bir öneri vasıtasıyla aldık. Önerebiliriz. Gayet faydalı ve eğlenceli bir kurstu. Buraya kursun gayet güzel olduğunu söylemek istiyorum. Kursu bitirdiniz diyor. Kurstan çıkış yapalım ve sertifikamızı gösterelim. Şurada açayım o zaman. 17 Haziran 2023'te bitirmişim kursu. Şu an 18 Haziran'dayız ama ben Şengül Sisli bu kursu tamamen kendim yaptım. Anlatacaklarım bu kadardı. Ödevimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.